Delil Cengiz sıradaki yarışmacımız. Efendim? İyiyim. Siz nasılsınız?
İyi ya şimdilik. Şimdilik.
Efendim?
Şimdilik iyi diyorum.
Şimdilik iyi.
Evet.
Yani nasıl kötü olabilir ki başka?
Aynen ya, buraya geldik artık, başka ne isteyeyim ki?
Kötüsü diyorsunuz yarışmadan hemen elenmek belki.
<laughs> Ha, belki evet. Korkutucu.
Efendim?
Korkutucu.
Korkutucu.
Evet, yarışmadan erken elenmek. Yani siz ne diyorsunuz bilmiyorum da.
Var. Hiç yarışmadığım için.
<laughs>
Yani benim pozisyonum size göre yani oldukça iyi.
Aynen.
Bana bir şey olmuyor yani.
<laughs>
Olan size oluyor biraz.
Ha evet. <laughs>
Siz nerede okuyor musunuz?
Evet, ben Ankara Hukuk'ta okuyorum ya.
Hukuk, Ankara Hukuk.
Evet aynen.
Peki siz, hep soruyorum böyle. Yeni mi? Kaçıncı sınıfta?
Ben 3. sınıfım.
Dereceniz var mıydı ÖSS'de? Biraz önce sayısal ikincisi burada yarıştı.
Ya şimdi derece kavramı. Ha yok, ben şimdi ya derece diyorsanız benim için iyi bir dereceydi. 1562.ydim. Ama T mi?
Hiç de kötü bir derece değil.
Aynen yani bence de ben bayağı sevinmiştim.
Hukuku isteyerek mi seçtiniz?
Evet, çok istedim.
Çok moda mı şimdi acaba hukuk? Herkes
Ya aslında moda demek yanlış da çok fazla hukuk, yani hukuk bölümü açıldı. Her üniversitede var artık. Yani bir önceden ben hatırlıyorum 3 tane mi ne vardı? Şimdi bakıyorum sayamayacağım kadar hukuk.
Ankara hukuk, İstanbul hukuk değil mi?
Aynen. Bir de Galatasaray olabilir belki.
Galatasaray sonradan.
Ha, yani onunla ilgili bilgim yoktu ama ya çok fazla yoktu.
Harvard'dır üçüncüsü de belki.
<laughs> Evet. <laughs>
Değil mi Harvard çok ünlü hukuk.
Ha, bir de şimdi bir tane tahtanız olsun, iki tane kaleminiz olsun. Hop diye hukuk fakültesi açıyorsunuz yani. Ha, ben bu öğrenci olduğum için bunu söylüyorum belki. Çok komik de yani.
İyi ediyorsunuz.
Ya bence bilmiyorum ya.
Çünkü bir kadro lazım değil mi?
Aha, aynen bizde çok eksik var. Şimdi bizim Ankara Hukuk'ta o kadar çok hocamız yani şey başka üniversitelere gidiyor ki bazen ben bile sinirleniyorum. Ya adamları çok yoruyorlar ya.
Yani bilerek, isteyerek ben bu bölümü seçtim dediniz.
Aynen aynen.
Yani adınızın Delil olması bu bölümü seçmek.
Ya <laughs> herkes ayrı soruyor soruyor da.
<laughs> Soruyor mu? Ben de böyle zekice bir soru sordum zannettim.
<laughs> Yok estağfirullah. İşte öyle.
Niye Delil adınız?
<laughs> Çok güzel soru.
Yoksa babanız mı avukattı?
Ya şu ki babam ya şimdi babamın koyduğu bir isim.
Avukat ya da savcı her neyse.
Yok, benim babamın hiçbir şeyle alakası yok ya.
Nasıl alakası yok hiçbir şeyle?
Ya bu ne hukukla ne bir şeyle.
Çalışmıyor mu?
<laughs> Yok yok.
<laughs> Var herhalde bir mesleği.
Ama anlatmaya çalıştığım şey aslında şu. O ismin zaten bizim yöresel bir isim olduğunu yani insanlar az biliyor. Ya hocamız, yani Ayhan hocamız var. Kendisine de selam söylemek istiyorum. Yok saçma olur mu?
Yok olmaz.
Kendisini çok severim.
Buyurun.
İnanılmaz bir hocadır. İşte Ayhan Hoca şey dedi, 73 tane anlamı var dedi senin isminin. Örneğin.
Delilin.
Evet yani herkes tek bir ismini yani anlamı varmış gibi hissediyor.
Doğru.
Ha, ama çok anlamı var yani. Bir de bizim yörede çok kullanılan bir isim aslında.
Neresi yöre neresi?
Yani şimdi doğu taraflarında kullanılan bir isim.
Delal olmasın sakın.
Yok hayır değil. <laughs> Hatta ben de çok fazla doğuya gitmedim de yani ama sonuçta yöresel bir isim orada.
Doğu'nun neresinden?
Ben aslen Mardinliyim yani. Hı hı.
Ben de Delal dedim ama Delal bir türküde duymuştum herhalde.
Yok ya. <laughs>
Kürtçe bir türküde Delal.
Aha.
Bir manası vardır. Var mı içinizde Kürt olan? Manasını Delal'ını söyleyecek olan yoksa uydurdum mu?
Yok öyle bir şey var.
Var değil mi?
Hı hı.
Hele şükür yani.
Aynen ya. <laughs>
Kiminle geldiniz yarışmaya?
Ben Mert Tuzak arkadaşımla geldim. Aslında arkadaşım değil, arkadaşımın kardeşi kendisi. Ama benimle gelebilecek tek kişi oydu. <laughs> Gerçeği söylemem lazım. <laughs>
Delil şahanesiniz ya. Vallahi.
Vallahi <laughs> ya aslında ben çok stres yaptım ve gülen bir insanım.
Hep böyle rahat mısınız? Böyle
Herkes de çok ilginç karşılar. Stres yaptıkça daha rahat oluyorum.
şu an <laughs> sizi bu hale getiren stres mi yani?
Evet aynen.
Yoksa dışarıda gayet normal.
Ya dışarıda çok aslında hiç sakin olan bir insanım.
Uzun.
Hep böyle konuşmayı seviyorum.
İyi ediyorsun.
Aynen. Yani hayat güzel. Böyle ben de eğlenmeye çalışıyorum.
Arkadaş teklif ettiniz gelmedi, o da arkadaşını gönderdi.
Yok o da kardeşini aslında <laughs> teklif değil.
<laughs> Kadere bak.
Kendisinin bir işi vardı. Ben de dedim o zaman kardeşim gelsin. Yalnız da gitmek istemedim. Kendisi geldi ya.
<laughs>
<laughs>
Gelmiş de yani 18 yaşından küçük artık yani. Almıyoruz biz onları biliyorsunuz yarışmaya.
Ciddi misiniz?
Tabii. <laughs> Görmediniz mi?
Benim <laughs> Yok ya ben alırlar dedim ya.
Yok.
Aa ben kendisini bir de çok sevdim ya. 3 gündür böyle takılıyoruz.
O zaman sizin hatırınız için konuşalım.
Aldınız mı?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Mert.
Mert. Ne zaman tanıdınız Delil Cengiz'i? <laughs>
2 sene kadar önce.
2 sene kadar önce.
Aha.
Evet. Ama çok kısaydı yani.
Ha.
Kendisi de söylesin. Abi basket oynardık hep beraber oradan. Yani abisiyle biz çok oynardık.
Evet, çok yani konuşmayı seviyorum dediniz.
Ha.
Stresle beni konuşturuyor zaten dediniz.
Evet.
Ama yarışmaya geçmek zorundayız Delil.
Çok güzel olur. <laughs> O da ilginç bir şey.
Yarışmaya geçmek değil mi?
<laughs> Evet.
Evet. Pek rastlanır bir şey değil.
Evet. Hayatınızda çok nadir böyle <laughs> yarışmaya geçersiniz.
Nadir.
Evet.
Hatta şu kelime bile nadir. Yarışma başlıyor değerli seyirciler. Halk arasında kullanılan bir söze göre kime bakmak sevaptır? A. Çirkine, B. Yakışıklıya, C. Çapkına, D. Güzele.
D güzele son kararım diyeyim yani.
Çünkü bakarım.
Aynen bakıyor zaten. Yani.
İkinci soru. İyi geldi ama soru, ilk soru Delil.
Hayır şey yani bilmiyorum artık nasıl gidecek. <laughs> Aynen.
Bakalım geliyor ikinci soru. Bir olayın yaklaşık saat 5'te gerçekleştiği nasıl ifade edilir? 5 çevresinde, 5 kenarında, C5 sularında, D5 kıyılarında.
5 sularında son kararım.
Şu an yol paramı çıkardım.
Öyle mi?
<laughs>
Güzel, 1000 liranız var.
Aynen.
Neyle, uçakla mı gideceksiniz?
Yok ama yani şöyle bayağı kişiye de bir şeyler almam gerekecek onlarla birlikte. <laughs> Evet.
Böyle vaatleriniz mi vardı? Neler onlar, sonra konuşalım.
Ha, sonra konuşuruz.
Ama ben şunun için söyledim Can'a, böyle ikinci soruda hafif bir şey, endişe yaşadınız yani.
Ha şey yaptım böyle bilmiyorum.
Burada evet.
Ha bir de bana şey dediler yarışma öncesi, sakin ol. Ben çok şey bir insanım. Acele ediyorum her şeyi. Herkes sakin ol, sakin. Biraz dedim o bir 5-6 saniye geçti.
Neyse 15 saniyelik bölüm bitti.
Ha?
Şimdi 45 saniye süreniz var.
Anladım.
Biraz daha sakin olabilirsiniz.
Aynen.
İkinci soru, üçüncü soru pardon. Ben şaşırdım işte.
Aha. Heyecan değildir. <laughs>
Heyecandan. Sizi görünce heyecanlandım. İri, siyah ve güzel gözlü insanlara yapılan benzetme hangisidir? Ama talihiniz var sizin.